Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün rotamızı Ankara Mamak'a çevirdik. Medikal alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız, detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Çağrı Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri aslında Çağrı Bey'den öğrenmiş olacağız.
Ben Çağrı Gökçe, bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Ankara'da yaşıyorum. Ee, kullandığım iş MEYRA Teknik Medikal, medikal araçların ve tıbbi cihazların tamiratını ve satışını yapıyorum. Ee, on iki yılı aşkın süredir yapıyoruz. Ailecek bu işi yapmış durumdayız.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Ee, genellikle engelli akülü sandalyelerin tamiratını yapıyoruz. Bunların bakımlarıdır, satışıdır. Kendileri için özel ürettiğimiz araçlar vardır. E, bataryaları için lityum piller üretiyoruz. Lityum pillere dönüştürüyoruz jel akülü araçları. E, şehir dışı, şehir içi, yurt dışı komple hepsine yardımcı oluyoruz. Gidiyoruz, geliyoruz kendimiz. Servis teknisyenlerimiz var, kendileri gidiyor. Bu şekilde yardımcı oluyoruz engelli vatandaşlarımıza.
Tamir süreci nasıl ilerliyor? İnsanlar sizinle nasıl iletişime geçiyor? Birazcık işleyişten bahsedebilir misiniz?
E, internet sitemiz var bizim. İnternet sitemizde hem ürünlerimiz var, ya yedek parça olarak da, akülü sandalye olarak da. E, teknik servis hizmetimize de oradan bize WhatsApp yoluyla ulaşabiliyorlar. Ulaştıklarında anlaşmalı kargo şirketlerimiz var. Şehir dışında olan müşterilerimiz için. İsterlerse kargoya veriyorlar, isterlerse bizden servis talebinde bulunuyorlar. Elemanlarımız ya da kendim şahsım olarak gidip tamiratını ya da aldıklarını teslim ediyoruz.
Çok güzel. Peki bu tamir süreci ne kadar sürüyor?
Ya, tamir süreci aracın arızasına göre değişen bir durumdur ama maksimum yedi iş günü içerisinde ürünü teslim ediyoruz.
Kişiye özel araçlar da yapabiliyorsunuz diye biliyoruz.
Evet.
Ee, peki bu neye göre ilerliyor?
Ee, şimdi üretilen araçlarımızın bazıları standart. Hani taşıdığı kilo yüz otuz kiloya kadar, yüz seksen kiloda olan engelli ya da yaşlı vatandaşlarımız var, engelli kardeşlerimiz. Onlara özel battal boy, şaselerini değiştirerek, motorlarını değiştirerek bu araçları yapıyoruz. E bir de çocuk modeli dediğimiz böyle cam bebek gibi olan hastalarımız var. Onlar için de küçük modelleri yapıyoruz. Yani onların isteğine özel ürünü çeviriyoruz komple.
Yani bu noktada sizler memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Ya memnuniyeti yaptığım bütün ürünlere sattığımda hepsine ben iki yıl garanti veriyorum. Garanti süreci içerisinde herhangi bir arıza ya da bir olumsuz dönüş olursa ücretsiz şekilde zaten tekrar gideriyorum.
Şimdi sizler bu güzel hizmeti Türkiye seksen bir il şeklinde verebiliyor musunuz yoksa sadece Ankara bölgesine mi hizmet veriyorsunuz?
Evet. Komple Türkiye'ye çalışıyorum. İnternet sitemde zaten tüm Türkiye'ye açık. Yani Türkiye'den herkes ulaşım sağlayıp kargolarla ya da kendi elemanlarımızla yardımcı oluyoruz.
Kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz peki sizler?
Kaliteyi zaten kullandığımız ürünlerin kalitesi e, genellikle yurt dışından geldiği için Bir aracın malı, malzemesi diğer araca uymuyor. Hep orijinal ürün kullanmak zorundayız. E sadece sorunu akülerde yaşıyoruz. Onunla da anlaşmamız olan bir firma var. Yurt dışından getiriyor. Onda çok kaliteli on yıl ömrü olan ve beş yıl garanti veren bir akü kullanıyoruz. Ondan dolayı da sorun yaşamıyoruz.
Çağrı Bey, son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E son olarak engelli vatandaşlarımızın biz bir nebze olsun engellerini kaldırıyoruz. Ve daha fazla engel olmamak için onlara normal vatandaşlarımızı, sağlıklı vatandaşlarımızı, engelli vatandaşlarımızı dükkanımıza bekliyorum.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Efendim, şimdi bizler çok güzel bir alanda röportaj aldık, güzel bir alanı tanıttık. Şimdi e, engellerimiz olmayabilir ama ilerleyen zamanlarda hayat şartlarının bizlere neler getireceğini bilmeyebiliriz. O yüzden bu alanda çalışan insanları kesinlikle sizler tercih etmelisiniz diyoruz ve bir sonraki başarılı firmamızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.